Dzeko yapsın ki Dzeko'yu da eleştiririz. Hani, ne olursa olsun.
Kaptanı Türk değil. Olur mu ne olursa olsun.
Neden verdiler peki? Neden kaptanı verdiler Dzeko'ya? Neden?
Onların işi olsa ne karışıyoruz ona neye verdiler diyor.
Neden karışmayacağım ya?
Onların kararı o. Onların kulübün kararı.
Bana ne? Bana ne?
O zaman karışma.
Yok ya karışma.
Öyle tabii.
Lafa bak ya.
Hayır ama Türk değil.
Öyle bir şey olur mu?
Abici hayır.
Tabii ki Fenerbahçe'nin kararı. Biz bunu sorgulayamayız.
Onun kararı o. Bize ne ondan?
Fenerbahçe için demişler ki bu en tecrübeli adam, en popüler.
Ya sen vermez misin yani?
Tamam.
Sen vermez misin
En iyi adam.
Ya bütün Avrupa'da falan adam top oynamış etmiş, tamam mı?
Dzeko'ya? Dzeko'ya kaptanlığı.
Kaptanlık vermişler. Sen diğer takım içindeki oyuncuları anladım o şekilde örnek olmak zorundasın.
Zaten eski oyuncu yok ki abi burada.
Böyle yapamazsın kaptana. Bana yapsın da bak ne oluyor.
Ya
Ya abicim senin artık devrin mi kalmış?
Bana yapsın da hadi git ya.
şimdi
Ya Gökmen abicim senin devrin mi 50 yıl önce bitmiş, onu demiyorum.
abicim
Bence de yapmaması gerekirdi Dzeko'ya.
tamam.
Dzeko zaten onun hesabını mutlaka soyunma odasında sormuştur. Bir daha bana en azından böyle el kol hareketi yapma diye.
Şimdi Selim
İş ahlakı, iş terbiyesi yok ya. Geçen sene 8 takla attı be. Son 3 takla da hakeme bakıyor.
abi sen Galatasaray oyunculara bakar mısın? Hepsinin işi ahlakı yok hiçbirinin. Şimdi ben size bir şey hangisi var?
Hangi futbolcuyla ahlak var?
Kerem'in var
Hangisinde?
Hiçbirinin birbirini.
mı?
Hangisinde var?
Kerem'in sen madem hadi konuşalım. Kaan'ın var mı? Kaan Ayhan neler yapıyor? Jiu-Jitsu neydi? Küfretti hakeme. Etti mi etmedi? Sen diyorsun ya.
Vinicius etti o
Evet. Etti mi etmedi mi abi?
Fener yerden kalkmıyor be.
hakem.
Ne
Etti abi.
O hakeme yazıklar olsun diyor.
anlatıyorsun ya?
Dördüncü hakem, yardımcı hakem attıramadı.
Torreira neler yapıyor? Ya Torreira, ya Mertens neler yapıyor hakeme ya? Ya Galatasaray oyuncu o kadar temiz ki saf ki. Bir anda bak bu Galatasaray'ın algısı.
Abi Mertens, Torreira hiçbir zaman hakemleri tehdit eden bir yapısı olmadı.
Bak Serhat Ulueren sana bir şey.
Kendilerini artistlik atıyorlar.
Sevgili Serhat'cığım, sana bir şey söyleyeceğim. Burada çok önemli bir şey var. Şimdi bak sen 4'tür. İşte ben sana dedim ya baştan Galatasaray ajansın diye şundan dedim. Bak değil mi? <laughs> Şimdi bu aldı bu Galatasaraylar Mert'i çocuğu. Yaptığı hareketler doğru mu? Yanlış hareketler var. Abarttı. Heyecanlandı. Müthiş bir gol attı. Doğru. Yaptığı hareketleri tasvip etmeyeceğimiz.
Bunu Galatasaray yapmış olsaydı sen yine böyle ılıman mı konuşurdun?
Bak. Yok anlatıyor ama geleceğim abi. Tasvip etmeyebiliriz ama şimdi bütün Galatasaray camiası aldı bu Mert'i götürdü. Trabzon'da hadi yapsın bakayım. Ayıp ya ayıp. Bunu bilerek yapıyor Galatasaray. Çünkü bu hafta kimin maçı var abi? Söyle bana.
Trabzon Fener. Zaten o yüzden.
Aferin. Ya bu Galatasaray tuzaklarından vallahi bıktık yorulduk ya. Çocuğu niye hedef gösteriyorsunuz Mert Hakan'ı Trabzon maçında? Direkt hedef gösteriyoruz. Bunu sen de gösterdin. Sen şu anda Mert Hakan'ı Trabzonlara hedef gösterdin bak.
Evet. Ben de diyorum ki delikanlı Mert Hakan yapabilir mi diyorum.
Bak sen hedef gösteriyorsun şimdi.
Ben yapamaz diyorum.
Bak Mert Hakan'ı Trabzonlara hedef gösteriyorsun.
Sen zavallı Pendik'e yapabilirsin bunu.
Ya televizyonlarda bir dakika
Abi hedef gösteriyorsun.
Bak ben kaptanı
ya bir dakika.
Hedef gösteriyorsun.
bak
Abi.
Televizyonlarda falan gösteriyorlar ya Hakan'ın
bir dakika.
Tamam.
ne oldu, ne alt ettiğini bütün Türkiye biliyor be.
Abi ne yapmış?
Ne olacak? Ne yapmış?
Tamam.
Ne demek?
Tamam. Ver cezanı.
Bak veremiyor işte.
Verme mi diyoruz? Ver cezanı abi.
Neden? Çünkü Kadir Sağlam sağlam bir duruş gösteremiyor.
Peki Kadir Sağlam ne oldu? Ceza aldı mı?
Abicim ben bak bunu demiyorum. Ben şunu söylüyorum. Galatasaray'da Fenerbahçe'de zorlandıklarında hakemi de döve döve maçı kazanmasını biliyorlar.
Fener'i niye kattınız bu işe şimdi son dönemde?
Fener'in 7 tane maçı var abi.
Şu maçtan sonra. Ben sana efendim Galatasaray'ın yok mu?
Hakemle maç kazandığı maç. Var diyorum işte.
Ha.
Galatasaray'la Fener zora geldiklerinde hakeme numara, baskı, Üzerine gitme, hakemi titretme, korkutma hepsini yapıyorlar.
Ha. Abi.
Fenerbahçe'de bu bir alışkanlık haline geldiğini söylüyorum.
Hiç yok. Bak Fener'de bu yoktu.
Ne yok?
Son dönemde var ya bunu bak bunu da Galatasaray yapıyor. Fener'i yanına aldı şimdi. Bak size hakem hatası yapıyor. Bir şey söyleyeceğim. Her maçtan sonra Galatasaray Kulübü açıklama yaptı mı bugün?
Yaptı.
Bilmiyorum. Daha önce bir maç vardı hatırlıyorsun. Onda yaptı.
Hep yapıyor. Evet.
Hep yapıyor.
Evet.
Galatasaray Kulübü Fenerbahçe'nin her maçından sonra bir açıklama yapıyor.